Ben 1988 yılında tatile gittiğimiz Ayvalık kasabasında, ilçesinde diyelim, Balıkesir'in Alman turistleri görüyordum. Onlarla konuşmak istedim. Tabii o zaman çok az şeyler öğrenmiştim. Almanya'dan gelen komşularımızla ufak tefek öğrendiğim şeylerle işte woher kommst du, işte Willkommen in die Türkei gibi basit cümlelerle başlamıştım. Sonra tabii ben bunu daha çok iyi öğrenmeye karar verdim. O sırada da bir komşumuzun Almanya'dan gelirken İsviçre'de de bir trafik kazasında kızlarını kaybetmişlerdi. Onların Almanca kitapları vardı. Onlara hatıra olarak bana vermişlerdi. Dolayısıyla o kitaplarla başladım. O kitaplar da Parmak Kız'ın Almanca serisiydi. Birkaç, üç kitaptan oluşan Parmak Kız serisiydi. Almanya'daki Türk çocukları için. Kendileri de o zaman aynı benim gibi dörde gidiyorlardı Almanya'da. Tam benim yaşıtım da onlar da giderlerken vermişler. O kitapta hem Türkçe açıklamalı hem Almanca, bir de gramatik açıklamalar, kelimeler, mükemmel bir kitaptı. O vesile oldu. Ben tabii Almanca ile başladım. Sonra İngilizce. İngilizce daha önemli olduğu için o tabii İngilizceye de hemen önem vermeye başladım. Sonra da Hollandaca, Fransızca. Tabii orada benim avantajım şu, o yıllarda Türkiye birçok Almanya'da kalan yurttaşımız kesin dönüş yapıyorlardı. Ondan sonra kitapçılardan da tabii sağ olsun, onların çok büyük katkıları oldu. Onlar, Allah hepsinden razı olsun, hiçbir ekonomik böyle özel bir menfaat gözetmeksizin bana katkılarda bulundular. Çok yardımcı oldular. Onların da eseri bu. Hepsine burada teşekkür ediyorum. Kesinlikle gitmedim. Ondan sonra sadece dediğim gibi bu kitaplardan, tabii sonra internet ortaya çıkınca diğer dilleri de tabii internetten fazlasıyla öğreniyorum zaten. Bir de yeni araştırmalar yapılıyor, yeni diller ortaya çıkıyor, ölü diller olsun. Mesela Livonca diye bir dil öğrendim. Livonca Finlandiya ile Estonya'nın arasında bir dil örneğin. Hiç yakın zamana kadar filologlar, bilim adamları, edebiyatçılar beni doğrulayacaktır. Kolay kolay bir imkan bulunmuyordu. Ancak işte YouTube'un sayesinde, işte biraz PDF kitapların işte artık ulaşılır hale gelmesiyle Livonca'yı dahi öğrendim. Tibetçe mesela çok ilginç bunların içinde. Tibetçe de yakın zamana kadar Google çeviride bile bulunmayan bir dil. Yine Google çeviriyi takip eden arkadaşlar da yine burada beni doğrulayacaktır. Henüz bildiğim diller arasında söylemiyorum. 48 de ayrıca öğrendiğim var benim. O tabii bu sayı gitgide artabilir. Yani yeter ki YouTube'un, PDF kitapların, internetin verdiği imkanlar olsun. Bu işleri maddiyat için düşünenler asla girmesinler.
Hizmet için düşünenler girsinler. Haklı olarak inanmayanlar olabiliyor. Çok haklı olarak ben hak veriyorum ama ben elimden geldiğince zaten artık malumunuz internet, Google çeviri, Allah razı olsun, çok güzel bir olanak. O işte diyorum, hangi dilde ne sormak isterseniz sorabilirsiniz. Çünkü haklılar yani. Bir ayda öğreniyorum ben. Ondan sonra bir ayda çok rahat bir dili hem grameriyle hem belli bir kelime hazinesiyle. Ama şurayı net söylememiz gerek de ister istemez bilmediğimiz kelimeler olur. Guinness eğer bir fırsat verirse, bunu yani uygun görürse diyelim Guinness, değerlendiririm. Benim de bildiğim 35 dil diye biliyorum yani. 35 dil diye. Ondan evvel de 24 dille Ludwig von Zamenhof, Esperanto dilinin kurucusu, o biliniyordu. 68 dili seviyorum. Onu da en çok Megrelce, çünkü o dilde müzik yapıyorum. Megrelce müzik yaptığım için Megrelce'yi çok seviyorum.